Herkese merhabalar arkadaşlar. Daha önce yapmış olduğumuz karbonhidratların önemi adlı videodan sonra şimdiki videomuz proteinlerin önemi. Gene bunlar da karbonhidratlar gibi üç yerde çok önemli arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Antrenmandan önce, antrenmandan hemen sonra ve devamındaki kas rejenerasyonu, kas yenilenme sırasındaki önemi proteinlerin. Şimdi arkadaşlar öncelikle antrenman öncesi aldığımız proteinlerin Ee, ne kadar kritik, ne kadar önemli. Antrenman öncesi protein alalım mı? Sadece karbonhidrat mı alalım? Gelelim. Arkadaşlar antrenman öncesi protein alın. Ama şöyle bir şey. Antrenmana çok yakın saatlere, yani antrenmandan yarım saat önce, kırk beş dakika önce değil de iki saat önce alın proteininizi. Niye? Proteinlerin mekanik, midede mekanik sindirimi ve enzimlerce moleküler, moleküler e, küçüklükteki boyutlarına parçalanması uzun sürüyor. iki saati buluyor aşağı yukarı kan dolaşımına katılıp oradan hücre kapısına götürülecek de e, uzun sürüyor. O yüzden antrenmandan hemen önce almıyoruz. Niye antrenmanı? Midemiz boş, karnımız tok gidiyoruz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Midemiz boş, karnımız tok. O şekilde antrenmana gideceğiz. Bu da tabii besinlerin sindirim süreleriyle alakalı. Proteinlerin sindirimleri uzun sürdüğü için iki saat önceden alıyoruz. iki saat önceden aldığınız proteinler arkadaşlar antrenmandan hemen sonra alacağınız proteinlerden daha kritik, daha önemli. Şimdi neden diyeceksiniz arkadaşlar? Arkadaşlar antrenmanda kas yıkımı sizin daha ilk yaptığınız ağırlık tekrarında hücrede e, bir deformasyon, bozulma, işte aktin miyozin başlarının kopması, miyofilamentlerin, sarkomerlerin kılcal e, mikro, mikro hasara uğraması gibi birçok daha ilk tekrarda bunlar e, hemen anında pump olmanız, kanın oraya yoğunlaşması, hücrenin hasar alması ve kendini anında yenilemeye çalışması. Ee, örneğin e, kesilen parmağınızın anında o kanın pıhtılaşması, o bölgede e, anlık bir e, müdahale olduğunu anlayabilirsiniz. Kas hücresinde de aynı şekilde böyle işliyor. O yüzden antrenman öncesi iki saat aldığınız proteinler daha dolaşımda, kanda aminoasit olarak gezerken e, sizin antrenman e, hasarınızı ve antrenmandaki kas yıkımınızı, katabolik evrenizi, evrenizi minimize edecektir arkadaşlar. Antrenman öncesi aldığınız proteinler antrenman sonrası alacağınız proteinlerden daha kritik, daha önemli.
Antrenmandan iki saat önce diyoruz arkadaşlar proteinler. Karbonhidratların şeylerini, sürelerini vermiştim. Tabii arkadaşlar bu biraz da e, yemeğin gramajıyla da alakalı. Hani aldığınız protein miktarı, ya mesela elli gram tavuk yiyip geldim diyor adam. Tamam, bir buçuk saate insin. Hani bir buçuk saat önce al gene. Protein olduğu için çok da e, antrenmana yakın bir sürede al, alınmaması gerekiyor. İkinci planda ne var arkadaşlar? Antrenmandan hemen sonra aldığımız protein. Arkadaşlar genelde dediğimiz gibi whey, peynir altı suyundan elde edilmiş proteini tercih ediyoruz. E, hızlıca mideyi yormadan hızlıca kana karıştığı için o antrenman bitimindeki o ilk kas yıkımına ilk yardım niteliğinde oluyor tabii whey protein tozlarımız bize. Anında amino asitlerin hücreye ulaşması, e, hızlı karışım, dolaşıma hızlı karışması çok önemli. E, etimizi dediğim gibi bir önceki videoda da hmm, pump'ınız, adeledeki kan e, gitmeden arkadaşlar hemen e, yemeğe abanmayın. O pump'ınız bir gitsin. O pump şu demek, vü- vücutta bütün besinleri, oksijeni, kanı o hücreye yoğunlaştırdığı için e, hasarlı bölge şişer. Kanla yoğunlaşır ki oradaki anlık o deformasyonu, e, yıkımı engellemek için e, hücre çalışmaya başlar. Ama bu yarım saat içinde tabii e, dolaşım sistemindeki besinler de azalacağı için bu pump'ınız e, gidecek. Ben de diyorum ki bu pump'ınızın biraz gitmesini bekleyin. Ondan sonra proteininizi yükleyin. Yarım saat sonra proteininizi yükleyin. Mesela örnek veriyorum. yirmi dakika, yarım saat sonra proteininizi alın. kırk beş dakika sonra da karbonhidratınızı alın. Onun sebeplerini anlatmıştım bir önceki videoda. Ee, proteinlerden arkadaşlar zengin amino asitlerden faydalanmaya çalışın. Zengin dediğim arkadaşlar bütün etlerin amino asit profilleri farklı. Tavuk etinin farklı, hindinin farklı, kırmızı etin farklı. Ee, yumurtanın mesela en e, biyolojik değeri en yüksek yumurtadır mesela. Yumurtanın değerleri çok yüksektir. Vücuttaki kullanılabilirliği açısından ve amino asit zenginliğinden yoğundur yumurta mesela. Ee, arkadaşlar iki- zengin amino asit almaya çalışın. Mümkün olduğunca zengin beslenin. Hani azıcık ondan, azıcık ondan. Mesela yüz gram et yiyin, yüz gram tavuk alın yanına. İki tane yumurta olabilir yanında. Mesela bu çok önemli arkadaşlar. Amino asitleri de zenginleştirin. Üçüncü planda ne vardı arkadaşlar? Yenilenme evresi. Arkadaşlar yenilenme evresinde e, ağır antrenman yapan bireyler için ağır hipertrofi antrenmanları yap için kilogramı başına iki katı. Kendi kilosunun iki katı.
alınsın. Ee, yağ yakım egzersizi yapanlar için kilosunun bir buçuk katı önerebilirim. Alacağı gerek, alması gereken protein. Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. Ee, bazı arkadaşlar var böyle proteini beş öğüne altı öğüne falan bölüyor. Bunu yapmanıza gerek yok bu kadar. Hani yok üç saatte bir. Tamam. Ş- E, imkanınız varsa yapın. Her zaman hipertrofiyi maksimize eder bu. E, sürekli besinleri öğünlere bölmek. Ama şundan daha önemli değildir. E, sen eğer tamamlaman gereken protein miktarını tamamlamayıp da öğüne bölüyorsan bu senin için daha iyi olmayacaktır tabii. Her zaman mesela örneğin seksen kilosun, yüz altmış gram protein ihtiyacın var. Bu yüz altmış gram değil de yüz gramı alıp bu yüz gramı sekiz öğüne bölersen, altı öğüne böler- bölersen tek seferde yiyeceğin yüz altmış gram protein tek öğünde sadece ya da iki öğünde seksen seksen olarak alacağın proteinden daha önemli değildir. Ee, tabii yüz altmış gram proteini altı öğüne bölerek e, tüketmek her zaman e, daha iyi e, yenilenmeyi sağlayacaktır. E, öğünlerinizde mümkün olduğunca protein yanında karbonhidrat da tüketmeye çalışın. İnsülin anabolik bir hormondur, bahsetmiştim. Karbonhidratın da e, hücrede kullanıldığını da biliyoruz. Temiz karbonhidratın hani hücre yenilenmesinde e, orada organeller, organellerin bu karbonhidratı kullandığını, karbonhidratın da en az protein kadar değerli olduğunu biliyoruz. Fakat bu miktar arttırıldığında yağa dönüşeceğini de unutmuyoruz arkadaşlar. Çok aşırı e, karbonhidrat alımlarında e, vücudunuz yağlanmaya başlar. Her zaman karbonhidrat miktarımızı sınırlı tutuyoruz. Kilo başına dört ile beş gram karbonhidrat günlük temiz, kaliteli kompleks karbonhidrat. Kilo başına iki gram da protein. Tabii bunun yanında arkadaşlar almanız gereken yağ asitleri de var. Yağlar da önemli. Yağları başka bir konuda işleyeceğiz beraber. E, bugünlük anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.